Tabii mide kanseri ameliyatları artık son derece rahat bir şekilde yapılmaktadır. Biz de bunu son derece sık olarak ve güven altında yapmaktayız. Gastrocerrahi olarak zaten bizim en çok ilgilendiğimiz bölgeler sindirim sistemi cerrahisi olduğu için bu bölgelerdir. Tabii ameliyatta midenin bir kısmı veya tamamı alınmaktadır. Fakat benim önerim mümkün olan her durumda, hele hele hücre tipi daha böyle kötü tiplerse hiçbir şekilde kısmi değil, midenin tamamının alınması, olası gelişebilecek yeni kanser odaklarının, çünkü demin söylemiştik ya, mide kanseri tamamen temizlenir mi? E bunu yapmak için cerrahın da önce gözle görebildiği ve göremediği bölgeye kadar çıkmak gerekmektedir. Bunun için bazen total gastrektomi, yani midenin total alınması gereği doğmaktadır. Tabii önemli bir ameliyattır. beş ile yedi gün arasında hastamız ameliyat sonrası bir nekaat dönemi hastanede geçirmektedir. Ondan sonra ne yapılacaktır? Tabii ondan sonra da mutlaka e, patoloji sonucunun çıkmasını bekliyoruz. Patoloji sonucu çıktıktan sonra tamam, biz endoskopik biyopside hücre tipini anladık ama esas önemli olan büyük patolojidir. Burada kaç tane lenf bezi var? Bu lenf bezleri nerelere atlamış? Nasıl? Hangisi metastatik, hangisi e, reaktif yani temiz? Ona göre duvar kalınlığı ne kadar? Midenin duvarını aşmış mı? İçeride mi kalmış? Bunları bize patolog son derece güzel bir şekilde söylemektedir ve bunun üzerine biz de işte ameliyat sonrası yardımcı bir tedavi yöntemi, radyoterapi veya kemoterapi gerekmekte mi, buna karar vermekteyiz. Takibimizde ise mutlaka ilk yıl üç ayda bir hastamızı çağırmaktayız. Akciğer grafisi, gerekirse bazı kan tetkikleri, bir tomografi yapmak suretiyle hastamızı mutlaka ilk üç yıl çok sıkı bir şekilde takip etmenin önemli olduğunu düşünmekteyim.